Merhaba arkadaşlar, Hilal'in Patikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir önceki videoda buna benzer bir babet paylaşmıştım. Ee, model sahibi Habibe arkadaşım diye biliyordum. Şu yan taraftaki tırnak detayları başka birine ait olduğu için videoyu kaldırdım yayından arkadaşlar. Yani bir tırnak modeli var diye bir video, model nasıl sahiplenir onu da anladığım yok ama neyse dedim, başka yapacak bir şey yok. Ben de şimdi sizlere onun farklı bir versiyonuyla anlatım yapacağım yine. Bunun da modelini arkadaşlar Pinterest'te yabancı bir sayfa ayakkabı modeli olarak paylaşmış. Ben bunu babete uyarladım. Sayılarını, her şeyini de resimden bakarak yaptım. İnşallah bunun da bir sahibi çıkmaz. Şimdi kullanacağım malzemelerimi sayacağım sizlere. Öncelikle tabanım Rasim Uyar tabanlık üç katlı taban kullanacağım arkadaşlar. Ee, Rasim Uyar tabanlığı nereden alabilirsiniz? Bu soru çok geliyor. Instagram hesaplarından, Trendyol'dan ve Google üzerinden e, Rasim Uyar tabanlık alabilirsiniz. E, bazı tabanların keçe kısmı, e, keçe değil de eva kısmı daha sert, bazılarının biraz daha yumuşak oluyor arkadaşlar. Bakın bu daha sert, bu daha yumuşak. O keçeyle, e, eva ile alakalı bir e, sorun sanırım. E, bakın bu çok güzel, çok tok. Bu biraz daha ona göre yumuşak. E, neyse öyle yani, istediğiniz renklerde siyah, beyaz, karışık renklerde alıp e, alıp e, babetlerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İpim e, Nako pırlanta ip kullanacağız. İpin renk kodu da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın on beş yüz kırk bir lila. İpin renk kodu, renk e, ekran resmi alıp e, e, yani şey yapabilirsiniz. Ekran resmini alıp numarasını oradan aklınıza tutabilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar e, böyle örgü taban yaptığımız modellerde bir ipten fazla ip gidiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bu soru da çok geliyor. E, keçe tabana yaparsanız eğer bir ipten çıkar arkadaşlar. Keçe taban değil de örgü tabanlı yaptığınızda bir ipten fazla çıkıyor. Şöyle tığım üç bir nokta yetmiş milim tığ kullanacağım. Makasımız şöyle bir işaret e, iğnemiz olacak. Tabanımda e, Hilal'in Patikleri YouTube iki sayfamda bunun güncellenmiş, aynı bu şekilde yapılmış hali var. E, Hilal'in Patikleri iki yazarsanız YouTube'dan e, sayfam direkt çıkar arkadaşlar karşınızda. Orada karşınıza oradan da bunun aynısını yapıp e, tabanınızı hazırlayıp gelip bu modeli de beraber yapabiliriz. Ben buna daha önce bir model başlamıştım, söktüm. Şimdi tekrardan bu modelimi yapacağım. Onunla Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah'ım işimizi kolaylaştırsın inşallah. Hemen modelimizi başlayalım.
Şöyle örgü taban bana bakacak şekilde, düz tabanı bana bakacak şekilde, bakın burası arka ters tarafı. Düz tabanı bana bakacak şekilde şu topuk kısmına yeni güncellenmiş tabanımda dört tane e, sık iğne batmıştım. Burada da dört tane çift battığım yer var. Şimdi bu e, ilki çift battığımın bir, iki, üç arada trabzan var. Burası ikinci çift battığımın yanındaki bir değil de ikinci trabzanın arka tarafındaki tek dalına battım. İpimi bu şekilde aldım. Şöyle bir sabitledim. Bir sonraki gözün içerisine batıp sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi bütün etrafını böyle tek dalına batıp sık iğne yapıp sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaki, bakın şu arkadaki tek dallarına batıyorum. Ee, bu arada destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Instagram'dan çok güzel yorumlarınız geldi. Allah razı olsun hepinizden. Ben video anlatırken elimden geldiğince her detayı anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten eğer ki farkında olmadan hızlı geçtiğim yerler varsa inanın o farkında olmadığım içindir. Ee, yoksa elimden geldiğince daha böyle detaylı, dikkatli anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakın böyle arkadaki tek dallarının hepsine tek tek batıp sıra sonuna kadar buraya kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Buraya da batıyorum. En son şurada ilk başladığım yer var arkadaşlar. Hemen bunun da bakın buraya battığım yer. Buna batmıyorum. Hemen buraya tepesine kaydırmayla birleştirip bir tane zincir çekiyorum ve tekrardan dönüyorum. Bakın döndüğümde şuradaki görünen ilk gözün içerisine batıyorum. Ve yine şimdi sık iğne yapıp sıra sonuna kadar yine yapıp gelelim arkadaşlar. Bu defa bakın iki dala birden batıyorum. O alttaki dalın teki taban birleştirirken bize lazım olacak arkadaşlar. O yüzden altta tek dalımız kaldı. Bakın şimdi de bu şekilde ikisine birlikte batıp sıra sonuna kadar ilerleyip gelelim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi buraya da batıyorum. Bakın buraya batmıyoruz. Buraya batıp da döndüğümüz yer burası. Oraya batmayıp direkt hemen bunun üzerine buraya batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar dönüyorum. Döndüğümde de bakın şuradaki ilk görünen gözün içerisine sık iğne batıyorum. Ve şimdi bu üçüncü sıramız. Şimdi bu sıramızı tamamlayalım. Buraya kadar gelelim. Bir burada tekrar birleştirip bu defa tersten çevirip yine içten bir sıra daha örelim. E, toplamda dört sırayı tamamlayıp daha sonra tekrardan buluşalım.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Buradaki son gözüme de batıyorum. Bakın buraya battığım yer, buraya battığım yer, buraya batmıyorum. Direkt şu üzerine kaydırmayla birleştirip bir tane zincir çekiyorum. Şimdi dört sırayı tamamlamış oldum. Bakın bir, iki, üç, dört sıra oldu arkadaşlar. Şimdi şuradaki sarma işlemini yapacağız arkadaşlar. Şuradaki sarmayı yapacağım şimdi. İç taraftan devam edeceğim yine arkadaşlar. Dışa çevirmeyeceğim. İçten, içten devam edeceğim. Ee, şimdi bakın. bir, iki, üç, dördüncü. Bir bakayım doğru yerde miyim? Hayır, oradan değil, bakalım. bir, iki, üçüncü sıranın içerisine batmışım. Bir bakacağım, emin olacağım yine de. Evet arkadaşlar, bakın bir, iki, üçüncü sıranın içerisine batıyoruz. bir, iki, üçüncü sıra. Şimdi arkadan da göstereceğim. Bakın bu şekilde olacak. Altta iki tane sıra var arkadaşlar. İkinci sıranın tepesine, buradan da üçüncü sıranın arasına. Normalde e, bakayım dört sıra mıydı? bir, iki, üç. Evet, dört sıra. Şöyle sayalım. Dur, kafanızı karıştırmayacağım. Tekrar söyleyeceğim. bir, iki, ikinci sıranın tam altına denk geliyor. Alttaki ikinci sıranın da üzerine denk geliyor arkadaşlar. Bakın üstten ikinci sıranın altına, bir, ikinci sıranın altına. Şimdi alttan da saydığımızda ikinci sıranın üzerine denk geliyor battığımız yer. Evet, bunu bu şekilde bu sıramızı bütün etrafını dolanıp bu şekilde gelelim. Şu kısımlarını bol bırakmayalım arkadaşlar. Şöyle şu e, tığınızın ilmeğini sıkı tutun. Şurayı çok bol bırakmayın. Hoş durmadı çok bol kalınca. Ona dikkat edin. Evet, bu şekilde bütün sıramızın etrafını dolanıp buraya kadar gelelim. Bir şey daha söyleyeceğim. Eğer isterseniz bunu bu taraftan da yapabilirsiniz. Bakın e, bunu e, dıştan yaptım. Bunu iç kısımdan yaptım. İç kısımdan yaptım, daha bombeli oldu. E, tercih sizin. Bunu da dış kısımdan yaptım. Yani bu tarafa doğru gittim. Yani bu şekilde de gidebilirsiniz bu sarmayı yaparken. Ben içten yapmayı tercih ettim. Tercih sizin ama siz aynı bu şekilde bu tarafa da gelebilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Şimdi ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi sıra sonuna geldim. Burada bir tane gözüm var. Bir tane de buraya batacağım.
Ve şimdi şu ilk başladığım sarmanın tepesine kaydırmayla birleştireceğim. Bir tane zincir çekeceğim. Ve şimdi tekrardan bu tarafa döneceğim arkadaşlar. Döndüğümde de bakın dön, döndüğümde şuradaki ilk görünen şu gözün içerisine batacağım. Ve yine buraya sık iğne yapacağız. Evet, bu şekilde yine sık iğnemizi yapalım. İki sıra daha sık iğne yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. Bir sırada dıştan bu şekilde örelim. İki sıra daha sık iğnemizi yapıp daha sonra topuk yükseltmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bakın. Şuraya batmıyoruz, buraya. Şuraya kaydırmayla birleştiriyorum ve ipimi esnetip ördüğüm patiği içerisinden geçiriyorum. Ve ipimi burada sabitliyorum. Evet, şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Yan tarafta böyle bir görüntüsü olacak. Sarma yaptık. Şimdi topuk yükseltmesi yapalım. Topuk yükseltmesini beraber yapalım. Şimdi şurası tam orta kısmı olsun. Topuk kısmının. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci göze batacağım arkadaşlar. Şöyle ikisine birlikte battım on birinci gözün. İpimi de aldım ve içerisinden şöyle geçirdim ama ipi çok sıkmadan bakın şöyle esnek bir şekilde tutup diğer göze de batıp ikisini birlikte aldım. Şimdi bu bir tane oldu. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane kaydırmayla başladık. Aslında bu kaydırma oluyor. Buraya batıp buraya batınca on oldu. Aslında bununla on bir arkadaşlar. Şimdi burası tam orta kısmı. Şimdi buraya batmadım. Buraya geçtim. Şimdi buradan da on tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım ve iki tane kaydırma yapacağım burada. iki tane de kaydırma yaptım ve döndüm. Döndüğümde bakın ipimi bu şekilde tuttuğumda bakın. Şurası ilmeğimin olduğu göz burası. İpi de bu şekilde tuttuğumuzda bakın hemen şuradaki görünen göze. Bakın batacağımız yer kendisini gösteriyor zaten. Şimdi sıra sonuna kadar yine sık iğnemizi yapıp bu şekilde ilerleyelim. Hepsine sık iğne batalım arkadaşlar.
Evet, sıra sonuna geldim. Bakın buraya kaydırmayla başladığımız yer, kaydırma değil de ilk başladığımız yer, bakın şurası. Şimdi bu dön, her şeyde topuk yükseltmede bu arkaya doğru dönüyor arkadaşlar. Buna batmamız gerekiyor. Bakın arkaya doğru dönse de bunu mutlaka almamız gerekiyor. Buna da battım. Şimdi burada bakın şuradan başlamıştım. Buna batmayacağım. Bir sonraki göze bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Tığımı arkaya aldım ve arkadan bu şekilde bir kaydırma yaptım. Tığımı arkaya aldım, bir kaydırma daha yaptım arkadaşlar. İki tane kaydırma yaptım ve ipimi çevirdim. Bakın çevirdiğimde ilmeğimin olduğu göz burası değil, buraya batacağım. Bir sonraki göze sık iğne yapıp batacağım. Evet. Bakın arkadaşlar aynı bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar yine gidelim. Sıra sonunu bir daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna geldim. Bakın burada bir tane gözüm var. Buna battım ve şimdi yine dört tane sık iğne yapacağım. Bakın. Buraya kaydırmayla döndüğüm yer. Bakın buraya batmayacağım. Onun yanındaki göze batacağım. bir, iki, üç, dört. iki tane de kaydırma yapacağım. bir, iki. Şimdi tekrardan döneceğim. Bakın az önce de gösterdiğim gibi ipimi bu şekilde tuttuğumda şu görünen gözün içerisine sık iğnemi batacağım arkadaşlar. Yine sık iğne yapıp sıra sonuna kadar gidelim. E, dört sık iğne yapıp yan tarafa geldiğimizde şu, buradan sonra dört sık iğne yapıp iki kaydırma yapalım. Tekrar dönelim, buraya kadar geri gelelim. Burada tekrar beraber yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna geldim. Bakın buraya tekrardan bir, iki, üç tane sık iğnemi battım. Şimdi şurayı bir ölçeceğim. Karşılıklı tam denk geliyorum, ona bakacağım. Evet bakın. Burada şimdi dört tane batıyordum ya, burada üç tane battım. Orayla denk getirmek için üç sık iğne battım. Bir tane de kaydırma yapacağım şimdi. Ve döneceğim. Normalde dört sık iğne yapıp iki kaydırma yapıyordum. Şimdi üç sık iğne yapıp bir kaydırma yaptım. Döndüm ve döndüğümde bakın yine aynı şekilde dönüşlerimiz aynı olacak, değişmeyecek. Ee, sık iğne yapıp sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet bakın şimdi bir, iki, üç, dört tane gözüm var. üç tane gözüm kaldı. Şimdi bir göz atlayıp diğer göze battım. Bu şekilde kaydırma yapıp bir tane de zincir çektim ve ipimi burada, ha, ipi kesmemiştim arkadaşlar, sanki kestim, kestim kestim pardon. İpi kestim burada arkadaşlar. Şimdi motifimizi yapacağız. Ee, tabanımızın alt kısmı patiğimizin hazır.
Bu şekilde oldu. Bakın. Şimdi motifimizi çalışacağız. Motif, motifimizi yaptıktan sonra da motifi tabanla birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ipimi yine alıyorum elime. Şöyle bir sihirli halka çektim. Şöyle bakın. Parmağıma doladım. Bunu buradan aldım ve bağladım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şimdi şu ipimin yönünü de bakın bu şekilde çevirdim. Şimdi burada bir, iki, üç defa başını doladım arkadaşlar. Battım aynı yere. İkisini bir aldım, ikisini bir aldım, ikisini bir aldım, ikisini bir aldım. Biraz sıkı tutun bu motifi yaparken elinizi. bir, iki, üç defa doladım. Aynı gözün içerisine battım arkadaşlar. bir, iki, üç defa doladım. Aynı gözün içerisine battım ve buraya şimdi bu şekilde ikişer ikişer çekiyoruz. üç, üç defa dolayıp ikişer ikişer çekiyorum. Bakın iki, üç defa doladım tığıma. Battım. Önce ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini çektim. Şimdi bu şekilde on sekiz tane trabzan yaptım. Ee, arada bir zincir ve on sekiz tane trabzanımızı yapıp gelelim arkadaşlar.